Herkese merhaba. Bugün zamanlar konusuna başlıyoruz. Tabii uzun bir konu. Öncelikle böyle bir giriş yaptık tablomuz ile. Şunu öncelikle bileceğiz. İsveççe ile Türkçenin ortak yönü fiiller zaman eklerine göre çekimleniyor. Nasıl ki bizde geliyorum şimdiki zaman, geleceğim, gelecek zaman, geldim, geçmiş zaman. Nasıl ki böyle zaman eklerini fiilin sonuna getiriyoruz. Aynı şekilde de İsveççe'de fiiller zamanlara göre çekimleniyor. Birinci kuralımız bu. Bu tabloyu bunun için çizdim. En azından kafamızda bir haritanın oluşması için. İkincisi İsveççe'de verbler yani fiiller belli gruplara ayrılıyor. En çok kullanılan birinci ve ikinci grup. Tahtada bunu yazdım. Mesela diyelim ki sonu R ile biten ve çoğunlukta olan gruplar. İşte sonu R ile biten fiiller, yani prezens zamana göre yazdım, o şekilde söylüyorum. Ve üçüncü, dördüncü ve spesiyal dediğimiz beşinci gruplar. Tabi bunları tutup ezberleme yerine okudukça, kullandıkça, konuştukça, söyledikçe hangi grupta olduğu sizi ilgilendirmeyecek ve zamanla o fiillerin şeklini, zamana göre hangi hale geldiklerini öğrenmiş olacaksınız. Şimdi grupları söyledik. İmperatif dediğimiz emir hali. Yani yap, konuş, otur, bana bak gibi cümleleri kullanırken fiiller başa gelir ve imperatif halde kullanılır. Görüyorsunuz bu grupların imperatif halinde kullanımları. İnfinitif nerede işimize yarayacak? Diyelim ki bir yardımcı fiil kullanacaksınız. Veya işte bir zaman eki, ska dediğimiz zaman ekini kullanacaksınız. Mesela geleceğim, planlı bir iş yapıyorsunuz. O zaman fiiller, ikinci gelecek fiil hangi halde kullanılmak zorunda? İnfinitif halde, yani mastar, makmek dediğimiz gelmek, koşmak, yapmak, etmek gibi infinitif halde kullanmak zorundasınız. Bakın, jag ska prata, ben konuşacağım oldu. Ne yaptım? Bunu niye bilmek, fiillerin bu halini niye bilmek zorundasınız? Fiiller, ikinci fiil her zaman mastar halinde kullanılır. Zamanlar görüyorsunuz, şimdiki zaman. Bakın bu aradaki, bunları detaylı anlatacağım. Aradaki farkı göstermek için bu tabloyu çizdim. Bakın presens dediğimiz şimdiki zaman, sonda R var. Bunu geçmiş zaman, yani konuştum demek için R harfini atıyoruz. Sonuna D getiriyoruz.
İkinci grupta fiilin sonunda er var şimdiki zamanda. İmperatif halde ring, infinitif mastar halinde a geliyor. Şimdiki zaman eki, yani mesela arıyorum, ringer, aramak demek, arıyorum er. Aradım demek için er'i atıyorsunuz. D ekliyorsun. Ringde aradım. Bakın köp satın almak. Köpa yine er var ama fiilimizin imperatif hali sert ünsüzler dediğimiz P gibi, S gibi, T gibi sert ünsüzle bitiyorsa geçmiş zaman, yani satın aldım ya köper satın alıyorum. Geçmiş zaman yani preteritum yaptığımız zaman satın aldım dediğimiz zaman bakın T, D, T'ye dönüştü. Köpte. Jag köpte. Bunlar da diğer fiillerin 3, 4 ve 5. fiillerin kullan. Mesela diyelim ki git diyorsun birine. Go diyorsun. Gå ut mesela. Dışarı git. Go in. İçeri gir dediğimiz zaman. Bakın şimdiki hali går. Jag går. Jag går ut. Mesela ben dışarı gidiyorum. Şimdi geçmiş halini kullandığınızda bakın tamamen değişti. Jag gick. İstersen şimdi hemen birkaç örnek verelim. Daha iyi anlamamız için. Şimdi arkadaşlar şimdiki zaman, presens dediğimiz şimdiki zaman, preteritum dediğimiz geçmiş zaman ve futurum dediğimiz gelecek zamanla ilgili 3 tane cümle yazdım. Han, o demek erkekler için kullanılır. Bakın han jobbar idag. O bugün çalışıyor. Fiilimizi görüyorsunuz. Birinci grup fiillerden R var. Şimdi o dün çalıştı. Çalıştı bitti. Neyi kullandım? Igår. Dün. Bakın R'yi attım. Fiili. Dedik ya İsveççe'de fiiller zamana göre çekimleniyor. R, sondaki R harfimizi attık. Neyi getirdik? D'yi getirdik. Han jobbade igår. O dün çalıştı. Gelecek zamanla ilgili yapıyorsam, planlı bir eylemden bahsediyorsam, yani özneyi etkiliyorsa yapılan eylem ve bir plandan, yani böyle bir tahmin değil de planlı bir işten bahsediyorsak, bakın ska dediğimiz yardımcı fiilimiz geliyor. Han ska jobba. Fiil hangi hale geldi? İnfinitif halde, yani mastar, makmekli halde kullandık. Bakın önemli bunlar. Han ska jobba imorgon.
O çalışacak. Acak, ecek anlamına geliyor. Bir de kommer att var. Daha çok planlı olmayan zaman eki. Yine gelecek zaman. Onu da ileriki derslerimizde göreceğiz. Han ska jobba imorgon. O yarın çalışacak. Bakın gördünüz mü? Fiiller, kural daha önceki derslerimizde anlatmıştık. Fiiller her zaman düz cümlelerde ikinci sırada bulunuyor ve fiiller zamanlara göre çekimleniyor. İşte bunları böyle gördükçe, cümle içinde kullandıkça bunlar kafanıza yerleşecek. Sadece bilmemiz gereken İsveççe'de 5 tane fiil grubu var. Fiil grupları o gruplara göre farklılık gösterebiliyor zamanlara göre çekimlenirken. Soru nasıl yapıyorduk? Cümlenin başına getiriyoruz. Jobbar han idag. Yani ne diyoruz? Dedik ya Türkçe'de fiillerin bulunduğu yer çok önem arz etmiyor ama İsveççe'de ikinci sırada kullanmak zorundasınız düz cümlede. Başa getirirseniz soru olur. Jobbar han idag. O yarın çalışmıyor dediğimiz zaman İsveççe'de neyimiz var? Inte dediğimiz olumsuzluk katan ekimiz var. Han jobbar inte. Yani hayır anlamında. Bizde yapıyorum, yapmıyorum dediğimiz şey o çalışmıyor. Inte. İşte burada yine aynı şekilde inte'yi getirdiği zaman o dün çalışmadı, o yarın çalışmadı. Inte buraya geliyor. Bu şekilde de cümleleri olumsuz yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar, böyle bir zamanlar konusuna giriş yaptık. Bu dersleri böyle detaylı bir şekilde tek tek zamanlar konusunu anlatacağız. Zamanlar bir dilin temelidir. İyi öğrenmek lazım, iyi kullanmak lazım. Bunun da yolu kelime ezberlemekten geçmiyor. Bunun yolu kelimeleri kullanmak, bol bol okumak, bol bol dinlemek, cümleleri gözün görmesi gerekiyor. Bu konuların bizde tam oturması için. Gelecek derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.